Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno, lancire, lanciremo.
Oo Emreciğim, bu kadar suyu açmana gerek yok.
Ne olacak ki baba?
Olur mu oğlum? Bir, bir damla suya bile muhtaç kalacağız.
E dünyanın yüzde yetmişi su zaten.
Olur mu oğlum? İleride görürsün, anlarsın. Emreciğim ne yapıyorsun burada Emreciğim?
Ama koparmak zevkli oluyor.
Olur mu? Bunlar yeşili koparılır mı hiç yavrucuğum? Bunlar canlı. İleride bunlara muhtaç duyacağız. Oksijen kaynağı bunlar. Oğlum ne yaptın?
Ufacık kağıttan ne olacak ki baba?
Oğlum bütün herkes çöp atarsa ne olacak? Her yer çöplük içinde kalır. Git o çöpü al gel.
Of ya.
Dünyanın en değerli şeyini getirdim: Bir bardak bile olmayan su.
Oğlum ben sana zamanında demedim mi? Suları boş harcamayalım diye. Bak kimseye kalmadı su. Ben bu suyu ne yapayım?
Humanare imperavi munare, ameno, humanare imperavi munare, ameno.